Günaydın. Ne oldu? Hala ulaşılamıyor mu? Hiç uyumadın değil mi? Dediğim çıktı bak. Anında döndü arkasına. Seninki zaten olacak iş değil kızım. Kolay mı birine zorla böyle bir sorumluluk yüklemek? Sırf ona değil, kendine de yapmamalısın bunu. Çok yazık olur.
Dün bakarız bir çaresine derken çok etkilenmiş görünüyordu ama. Kabul edecek gibiydi.
Aa, saçmalama Simay. Banu da söylemiş işte. Hemen çaresine bak demiş. Aklın yolu bir kızım. Sen de bir an önce aklını başına topla, hallet şu işi.
İyi tamam, bakarız.
Bakarız deme. Hemen bugün hallet.
Bugün olmaz.
Neden? Bugün de aramayacak seni Simay. Bugün de telefonlarına cevap vermeyecek. Boşuna erteleme. Yarın cenaze ver diyeceksin. Hafta sonu Mersin'e ailemin yanına gideceğim diyeceksin. Zamanla daha çok alışacaksın bebeğe. O zaman daha zor olacak senin için. Hemen bugün hallet, tamam mı?
Param yok. Kredi kartımın limiti de yetmez kürtaja.
Benimkinden hallederiz. Bugün bu iş bitiyor Simay. Simay!
Tamam.
İlaçları aldım abi. Fişi içinde. kırk iki lira tuttu.
Sağ ol.
Para üstü de burada.
Al al. Al şunu al.
Abi.
Hı.
Polis de başın dertte değil değil mi?
Yok birader, canını sıkma.
Hayır bilelim de bizim de başımıza iş açılmasın icabında.
Bir sıkıntı yok, merak etme.